Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arıza kodu P sıfır sıfır yetmiş sekiz, egzoz valfi kontrol solenoid hattı bir devre arızası hakkında konuşacağız. Bu arıza kodu, egzoz valfi kontrol solenoid hattında bir sorun olduğunu gösterir. Bu sorun, aracınızın performansını etkileyebilir ve hatta aracınızın çalışmasını engelleyebilir. Bu videoda P sıfır sıfır yetmiş sekiz arıza kodunun ne anlama geldiğini, nedenlerini ve nasıl düzeltilebileceğini açıklayacağım. Ayrıca bu arıza koduyla karşılaştığınızda neler yapmanız gerektiği hakkında da bilgi vereceğim. Umarım bu video, aracınızda P sıfır sıfır yetmiş sekiz arıza koduyla karşılaşırsanız size yardımcı olur. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P sıfır sıfır yetmiş sekiz arıza kodunu inceleyeceğiz. Bu kod, egzoz valfi kontrol solenoidinde bir devre arızası olduğunu gösterir. P sıfır sıfır yetmiş sekiz kodu, egzoz valfi kontrol solenoidinin bir numaralı hattında bir devre arızası olduğunu gösterir. Bu arıza, solenoidin düzgün çalışmamasına ve egzoz valfinin açılıp kapanmasını engellemesine neden olabilir. Bu da motor performansının düşmesine, yakıt tüketiminin artmasına ve egzoz emisyonlarının artmasına yol açabilir. Solenoid, egzoz valfinin açılıp kapanmasını kontrol eden bir elektromanyetik valftir. Solenoid, motor kontrol ünitesi, E C U tarafından kontrol edilir. E C U solenoidi açıp kapatarak egzoz valfinin açılıp kapanmasını ayarlar. Bu sayede motorun farklı çalışma koşullarına göre egzoz gazlarının verimli bir şekilde tahliye edilmesi sağlanır. P sıfır sıfır yetmiş sekiz arıza kodunun en yaygın belirtileri şunlardır: motor performansının düşmesi, yakıt tüketiminin artması, egzoz emisyonlarının artması, motor uyarı ısıgının yanması. P sıfır sıfır yetmiş sekiz arıza kodunun en yaygın nedenleri şunlardır: solenoidin arızalı olması, solenoid kablolarının veya konektörlerinin hasarlı olması, E C U'nun arızalı olması. P sıfır sıfır yetmiş sekiz arıza kodunun giderilmesi için, öncelikle arızanın nedeninin belirlenmesi gerekir. Arızanın nedeni belirlendikten sonra, arızalı parçanın değiştirilmesi veya onarılması gerekir. P sıfır sıfır yetmiş sekiz arıza kodu, egzoz valfi kontrol solenoidinde bir devre arızası olduğunu gösterir. Bu arıza, motor performansının düşmesine, yakıt tüketiminin artmasına ve egzoz emisyonlarının artmasına yol açabilir. Arızanın giderilmesi için, öncelikle arızanın nedeninin belirlenmesi gerekir. Arızanın nedeni belirlendikten sonra, arızalı parçanın değiştirilmesi veya onarılması gerekir.
P sıfır sıfır yetmiş sekiz arıza kodu, egzoz valfi kontrol solenoid hattı birde bir devre arızası olduğunu gösterir. Bu arızanın birkaç olası nedeni olabilir. Solenoidin kendisi arızalı olabilir. Bu, solenoidin içindeki bobinin yanması veya solenoidin mekanik olarak sıkışması nedeniyle olabilir. Solenoidin kablolarında veya konektörlerinde bir sorun olabilir. Bu, kabloların kopması, konektörlerin gevsemesi veya konektörlerin içindeki pimlerin paslanması nedeniyle olabilir. Egzoz valfi kontrol ünitesi, E C U, arızalı olabilir. Bu, E C U'nun içindeki bir bileşenin arızalanması veya E C U'nun yazılımında bir hata olması nedeniyle olabilir. P sıfır sıfır yetmiş sekiz arıza kodunun birkaç yaygın belirtisi vardır. Motor gücü kaybı, egzoz valfleri düzgün çalışmadığında motorun gücü azalabilir. Motorun rolantide düzensiz çalışması, egzoz valfleri düzgün çalışmadığında motorun rolantide düzensiz çalışması veya stop etmesi olabilir. Motorun zor çalışması, egzoz valfleri düzgün çalışmadığında motorun çalıştırılması zor olabilir. Motor kontrol lambasının check engine light yanması, P sıfır sıfır yetmiş sekiz arıza kodu, motor kontrol lambasının yanmasına neden olur. P sıfır sıfır yetmiş sekiz arıza kodunu teşhis etmek için bir O B D tarayıcı kullanmanız gerekir. Tarayıcı, arıza kodunu okuyacak ve size arızanın nedeni hakkında daha fazla bilgi verecektir. Ayrıca arızanın nedenini belirlemek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Solenoidi ve kablolarını inceleyin. Solenoidin hasarlı olup olmadığını ve kabloların kopuk veya hasarlı olup olmadığını kontrol edin. Konektörleri inceleyin. Konektörlerin gevşek olup olmadığını ve konektörlerin içindeki pimlerin paslanıp paslanmadığını kontrol edin. Egzoz valfi kontrol ünitesini, E C U, inceleyin. E C U'nun hasarlı olup olmadığını ve E C U'nun yazılımında bir hata olup olmadığını kontrol edin. P sıfır sıfır yetmiş sekiz arıza kodunu onarmak için arızanın nedenini bulmanız ve bu nedene göre onarım yapmanız gerekir. Arızanın nedenine bağlı olarak, aşağıdaki onarımlardan birini yapmanız gerekebilir. Solenoidi değiştirin. Solenoid arızalıysa, yenisiyle değiştirilmesi gerekir. Kabloları veya konektörleri onarın. Kablolar kopuk veya hasarlıysa, onarılması veya değiştirilmesi gerekir. Konektörler gevşekse, sıkılması gerekir. Konektörlerin içindeki pimler paslanmışsa, temizlenmesi gerekir.
Egzoz valfi kontrol ünitesini, E C U, değiştirin. E C U arızalıysa, yenisiyle değiştirilmesi gerekir. E C U'nun yazılımını güncelleyin. E C U'nun yazılımında bir hata varsa, güncellenmesi gerekir. P sıfır sıfır yetmiş sekiz arıza kodu, egzoz valfi kontrol solenoid hattı bir de bir devre arızası olduğunu gösterir. Bu arızanın birkaç olası nedeni olabilir ve arızanın nedenini bulmak için bir O B D tarayıcı kullanmanız gerekir. Arızanın nedenine bağlı olarak solenoidi, kabloları, konektörleri veya E C U'yu değiştirmeniz veya E C U'nun yazılımını güncellemeniz gerekebilir.